Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün G T A Liberty City Stories oynuyoruz. Bayağı bir ilerledim arkadaşlar. Tabletten oynuyorum bu arada. Tabletten. Şimdi bir araba almamız lazım önce. Salvatore'a gideceğim. Bir tane. Evet. En sevdiğim araba. P S P emülatörü değil arkadaşlar bu sefer. Normal mobil versiyonu. Hop Allah, dur dur. Düşme düşme düşme. Hop, el freni. Ama düştü. El freni işe yaramıyor. Neyse, şuraya gidelim. Roller Coaster Ride. Bakalım. Ne diyor? Radio Station'a on birden önce git diyor. Tamam. Hemen bindim motora, çabucak giderim. Bu motor niye titriyor? Allah. Titreyen motor. Bas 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 bas. Çok pis duman atıyor ha motor. Dur dur. Ne diyor? Şoför. Sen hayırdır lan? Şimdi buna sıkacağım. Ama sıkamıyorum. Bam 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 bam. Ne yapacağız? Aha, evet, tahmin etmiştim. Kıyafetini giydik. G T A San Andreas'ta da vardı böyle bir görev. Bilenler bilir. Kadının tipi niye kayık ya? Kayık. Harwood Ferry Station. Ama işaret koy. Nereye gideceğim? Dur bakayım. Yo, yok bir işaret. Allah Allah. Boyayacağım mı arabayı? Tamam.
Ee, ne yapacağız? Boyadım, bir şey olmadı. Allah Allah. Harwood falan diyordu bu. Bunu Harwood'a götürelim. <coughs> Harwood neresiydi? Arkadaşlar şuradaki mor şeye bakmayın. Lan. Lan. Ya ben kaçmıştım ya. Hayır ya. Silahlarım gitti. Ah be. SWAT. Geçemiyoruz da. İlk defa bastı diyorum. Aha taksi. Hemen binelim, bizi götürsün. Aa, silahlarım gitmemiş. Tamam. Tamam, silahlarımız gitmediyse sıkıntı yok. Ya ne güzel şey yapıyordum ya, gidiyordum. Neyse bir daha. Hadi. Roller coaster ride. <coughs> Apşu. Eğer arkadaşlar çok yaşa dediyseniz hep beraber. Aya Enes Batur kaza. Ama motorla. Az önce motorla Enes Batur kaza yaptık. Şimdi Harwood'a buradan gidiliyor. Tamam. Harwood yazısı çıkar şimdi. Evet çıktı. Sağ altta Harwood. Araba ben, acaba benim o arabayı çarpmamam mı lazım bu limuzine? Şöyle manuel eğimle vuracağım. Evet.
Get in the limo. Bunun adı limo mu? Limuzin olmasın? Neyse. Step on it. Yo, işaret vermiyor. Nereye gideceğim? Şey mi yapacağım? Bunu parçalamaya mı vereceğim? Tamam, Harwood burası. Harwood Ferry Station diyor. Şöyle yapayım. Böyle bir deneyelim. Aha, gidiyor. Gidiyor lan harbi. Ne olacak? Kapan. Lan. Ne oldu şimdi? Ne oldu? Araba parçalandı. Hiçbir şey anlamadım bu görevden. Hiçbir şey anlamadım. Ben o şeyin içine kendimi atarsam ne olur? Tabii oraya önce bir çıkabilmem lazım. Çıkamıyorum ama. Şimdi uzaklaşacağım mı? Tamam, uzaklaştım. Bir şey olacak mı? Yok, bu görev bug, bug'lı herhalde. Allah! Patladım. Bunlar niye G T A üçte yok bilmiyorum. G T A üç mobilde yok. Bilgisayar sürümünde vardı herhalde. Ya da PlayStation ikide. <coughs> Lan nereye sıkıyorum ben? Aha. Oo. Bir taşta iki kuş. Gitti limuzin.
Aa, nasıl bir şey bu? Allah. Tamam. Ya bir düzgün sür Tony ya. Dur. No. Buttons. Tamam. Allah. Arkadaşlar bu arada bu modda nasıl motoru böyle kaldırabilirsiniz onu hemen gösteriyorum. Şöyle gaz şeyine şöyle parmağınızı yukarı yapmanız lazım. Aşağı yaparsanız da böyle oluyor ama tabii ki böyle ters takla atabiliyorsunuz.
Tamam, kafana bir şey takılmasın. Kararsız kaldım.
Aha. Her yerde aynı kadın var. Aha. Kapitali. Wow. Orada pizzacı motoru var. Ben onu alacağım. Çok seviyorum onu. Böyle pizza fırlatabiliyordu bu. Pizza diyorum ya. Noodle. Ben buna niye pizza dedim?
Bak bir yıl yine de on ay işsiz kaldı.
Köprü yapılmış mı?
on ayda kazançları da ortada. Sen kazanıyorsun.
Bakayım, yok. Köprü daha açılmamış. Ama öleceğim ya. Görevi yapamadım. Başka görev yapacağım. Kaç dakika oldu? on bir. Orada şöyle çizim yapabiliyorum. Hop. Mission failed. Hemen yazımızı da yazalım. Şuraya can yapalım. Can barı. Full dolduralım. G T A L C S. Tamam, çık. <clears throat> Arkadaşlar bu görev nasıl geçiliyor yorumlara yazın. Lan nereye gidiyorsun?
Ne yapıyorsun lan? Beni niye götürmedin? Ha, öyle kaçarsın. Oha, adam doç attı. Adam doç attı ya. Adam doç attı ya. Nerede o? Kaçtı mı? Kaçmış. Şu Maria'ya girelim o zaman.
Ondan bir çok önemli bir olduktan sonra
Yalnız Maria'ya girelim derken birazcık yanlış anlaşılmış olabilir.
tamam kardeşim, çok sağ olun.
Göreve girelim demek istedim. You're late diyor. Yani yani ne oluyor? Ne oldu, burada kaldı. Atla. Maria the shop diyor. Tamam. Motor ver. Motor ver. Ih. Tamam. Lan ne oldu? Maria'ya sıkabiliyor mu? Aa, öldü. Bir daha. Yanlışlıkla Maria'yı öldürdüm. Tamam, atla burayı. Şimdi bana motor vermiyorsanız ben de taksiyle giderim. Arkaya bindi. Evet, mükemmel sürüyorum. Gerçekten müko. Allah. Ne diyor? Daylight. Lose the heat. Çok uyumlu bindik ha. Tamam, şimdi Pay and Spray'e gitmemiz lazım. Çünkü peşimizde polisler var. Burada rampa vardı G T A üçte. Ne güzel uçuyordum. Evet, işte burası. Tabi taksiyi boyar mı bilmiyorum. Tamam. Sanki çok şey değişti de.
Tekrar shop'a götürüyor bu. Cık. Allah Allah. Araba da paramparça oldu ya. Kapısı çıkıyor arabanın. Uh. Drift. Drift. Hadi. Drift atamıyorum. Atıyorum ama doğru düzgün atamıyorum. Lan. Lan bu kim? Ay. O nasıl bir tip ya? Elinde pompalıyla. Oyunun sesi niye yok? <coughs> Hapşu. Çok garip hapşurdum. Evet. Haydi. Sağ ol polis abi. Arabanın perti çıktı. <clears throat> Ama yine de getirebilmeyi başardım. Ve mission passed. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.